Rusya koronavirüs aşısını bulduğunu açıkladı. Peki Türkiye'de koronavirüs aşısı zorunlu hale gelirse vatandaşlar koronavirüs aşısı yaptırır mı?
Hayır. Çok güvenmiyorum. Rusya'ya da çok güvenmiyorum.
Önce bir e, ispatlansın bakalım ne oluyor ne olmuyor. Ondan sonra artık. Zaten yaşımız gelmiş altmış, yetmişi geçmiş. Yani e, garantilemeden düşünmüyorum.
Vallahi öyle bir sıkıntı olursa yaptırırım tabii. Niye? Sağlığı korumak için gerekliyse yaptırırım. İyiye gitmediğini görürsem vurdurmam.
Türkiye zorunlu hale getirse elbette vurduracağız ama hani Dünya Sağlık Örgütü bunu açıkladı mı bu konuda fikrim yok. Hani bulunduğuna dair bir kanıt veya hani onların bir açıklamasından sonra galiba gerçekten aşının bulunduğunu düşünebiliriz.
Rusya bulmuşsa yeni bulmuştur. Bunun deneme süreci vardır. İnsanlar aşı olur, birkaç sene bekler. Bir, en az bir sene. En az bir sene. Ben niye yaptırayım ki? İyice denenecek ondan sonra. Çok erken bir denensin, bir piyasaya sürülsün bakalım. Ya faydası olmadı? Ne yapacağız o zaman?
Yaptırmam. Neden? Hukuku güvenmiyorum çünkü. Her ne kadar dost dost değildir. İnanmıyorum.
Rusya'dan gelen hiçbir şey yaptırmam. Ya Türkiye'de bulunacak ondan sonra yapılsın. Yani bizler Türkiye biz deneme tahtası değiliz. Kobay da değiliz.
Zorunlu hale gelse bu kamu sağlığı adına ve o kuruluşların şeyiyle olursa tabii ki devletin denetimiyle olması lazım. Tabii yaptırırım. Niye yaptırmayayım ya? Neticede devlet vatandaşını korumak durumundadır.
Yaptırırım. Tabii ailemi, çoluk çocuğumu düşündüğüm için yaptırırım. Ama güveniyorsun dersen Rusya'ya ne kadara güveniliyorsa ben de o kadara güveniyorum.
Putin'e güvenerek veyahut da bir yabancı ülkelere kesinlikle güvenerekten bu aşıyı yaptırmam kendim. Kesinlikle yaptırmam. Ki Türkiye'de çıkarsa anca o zaman.